Almamız gereken bir misal var. Belçika'da yaşayan Türkiye'li Müslüman ailenin çocuğunun hikayesi. Bu çocuk okula gidiyor. Belçika'da okula gidiyor. Hristiyan Belçikalı öğretmen çocuklara soru soruyor. Hani ilk günlerde belki çoğunuzun aklındadır. Yani hatırlıyorsunuzdur. Okula gidiyoruz. Öğretmen soruyor tek tek. Ne olmak istersin? Mühendis olmak isterim. Pilot olmak isterim. Öğretmen olmak isterim. Polis olmak isterim. Astsubay olmak isterim. Vesaire vesaire. Çocuklar da Belçikalı öğretmene böyle cevap veriyorlar. Belçikalı öğretmen sıra bizim Türkiye'li ailenin çocuğuna geliyor. Sen ne olmak istiyorsun diyor çocuğa. Çocuk diyor ki öğretmenim ben sahabe olmak istiyorum. Allah Allah. Öğretmen hayretler içerisinde çocuğa bakıyor. Sahabe ne demek diyor. Herhalde sahabe diyor, çocuğa söylüyor. Herhalde sahabe sizin Türkiye'de olan bir meslektir diyor. Bu orada yani burada böyle bir meslek yok. Duymamışım. Ama sizin orada bir meslektir diyor. Çocuk anlatmaya çalışıyor, anlatamıyor. Anlatmaya çalışıyor sahabeyi falan, tam anlatamıyor. Öğretmenin kafasında kalıyor. Dikkat edin değerli Müslümanlar. Öğretmen orada her 6 haftada bir veli toplantısı oluyor. Veliler geliyor, öğretmenimiz bunu not almış. Bu çocuk sahabe olmak istiyor. İlk işi, öğretmenin ilk işi gidip bu çocuğun babasını görüyor. Beyefendi diyor, sizin çocuğunuz ben sordum sahabe olmak istiyor. Herhalde bu sahabe sizin Türkiye'de geçerli bir meslektir diyor. Adam tebessüm ediyor. Yok diyor öğretmenim, bu Türkiye'de geçerli bir meslek değildir. Biz Müslümanız, İslam'a tabiiz. Bizim peygamberimiz var. Son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Onun devrinde yaşamış, onun hayatına, onun sohbetine katılmış ve ona iman eden insanlara biz Müslümanlar onlara sahabe diyoruz. Allah Resulü'nün dostlarıdır yani. Arkadaşlarıdır, yol arkadaşıdır diyoruz. Allah Allah diyor. Bu çocuğun kafasında madem ki kalmış, bu sahabe nasıl bir sahabedir? Onun hakkında bir kitap var mı? Bana versen de ben gidip o sahabenin hayatını okusam. Hay hay diyor, başım gözüm üstüne. Çok kitap var. Hayat-ı Sahabe diye bir kitabı öğretmene, Belçikalı Hristiyan öğretmene hediye ediyor. Bizim öğretmen gidip sahabelerin hayatını okuyor. Okudukça heyecanlanıyor. Okudukça canı çekiyor ve kitabı bir çırpıda bitiriyor. Allah Allah diyor kendi kendine. Güzel okumaya bakın. Bu sahabe bu kadar güzelse diyor. Sahabenin öğretmeni ne kadar güzeldir. Kendi kendine diyor ha. Bu sahabe madem ki bu kadar güzel, canlarıyla, mallarıyla her şeyini feda etmiş bu İslamiyet'e, bu sahabenin öğretmenini merak ettim diyor şimdi. Kitabı teslim ederken adama diyor ki vallahi bu sahabenin öğretmeniyle ilgili de bir kitap var mı? Sahabenin öğretmeni kim? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Onunla ilgili bir kitap da veriyor ve bizim öğretmen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını okumaya başlıyor. Okuyor. Doğumu, bu gece dedik ya doğumudur. Doğumuyla, çocukluğuyla, ticaretiyle, evliliğiyle, savaşlarıyla, barışlarıyla her şeyi bile tek tek okuyor. Sıra nereye geliyor? Mekke'den Medine'ye hicret etmişti. Şimdi güçlendiler Müslümanlar. Medine'den Mekke'ye gelecekler. Mekke'nin fethine geldi sıra. Geliyorlar, yürüyorlar. Hoca kitabı okuyor. Belçikalı Hristiyan öğretmen ve Mekke'nin kapısına varınca kitabı kapatıyor. Kendi kendine Belçikalı Hristiyan öğretmen diyor ki, ben bu sahabenin öğretmenin yerinde olsam, beni baba ocağından çıkaranlara, bana zulüm yapanlara, benim hicretime sebep olanlara ben ne ceza verirdim diye düşünüyor. Ve kendi yaşadığı devlete göre diyor ki falan cezayı verirdim. Kitabı açıyor. Müthiş kitap okuma seçmiş yani. Müthiş okuyor bu. Kitabı açıyor. Bakalım sahabenin öğretmeni Mekke'yi fethetmiş, içeri geliyor. Ona zulüm yapanlara ne yapacak? Kellelerini mi uçuracak? Onları hapise mi tıkayacak? Bakalım ne yapacak diye merak ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fethettikten sonra, putlardan Kabe'yi temizledikten sonra şimdi diyor kardeşim Yusuf aleyhisselamın dediği gibi şuraya şuraya ve Kabe'ye sığınan kimselere dokunmayacaksınız diyor. Bunlar serbest diyor. Hürsünüz diyor. Herkesin dini onlaradır diyor. Kimse kimseye karışmayacak. Siz bize zulüm ettiniz ama biz sizi affettik diyor. Belçikalı Hristiyan öğretmen orada kitabı bitirdikten sonra olsa olsa bu hak olarak gönderilen son peygamberdir deyip Müslüman oluyor orada. Bak bunu niye anlattım? Bir çocuk, küçücük bir çocuk, 3. sınıf, 4. sınıf veyahut da liseye giden bir çocuk öğretmenine ben sahabe olmak istiyorum dedi ve çocuktan öğretmeni ders alıp Müslüman oldu. Bunu nereden çıkardık? Aileden çıkardık. Ailenin gündeminde ne varsa çocuk onu gündem eder kendine. Çocuk camiye geliyor diyor ki biz falan kesle konuşmuyoruz. Çocuk camiye geliyor diyor biliyor musun hocam ne oldu bugün? Falan kişi falan kişiye küfür etti. Falan kişiyle falan kişi kavga etti sen burada yokken. Çocuğun gündemine bak ne var. Hazreti Muhammed diye bir hitap yok çocuğun gündeminde. Aileden kaynaklanıyor. Bu çocuklar bizim çocuklarımızdır. Bizim gündemimizde para, mal, mülk, arsa, tarla, iş falan filan varsa, küfür, yalan dolan varsa bu çocuk da gündemine onu alıyor değerli Müslümanlar.